Hayırlı, huzurlu ve güzel bir akşam diliyorum. İnşallah bugün güzel bir yayın olur, keyifli bir yayın olur. Üzülmeyeceğiniz, kırılmayacağınız, darılmayacağınız bir yayın diliyorum. Herkes hoş geldim, sefalar getirdi. Ee, bakalım bugün yayınımıza kimler katılacak ya da kimler neden katılmadı. Onları birazdan konuşacağız. Şu an yirmi beş beğenimiz var. Bence e, bugün beğeniler az gibi geliyor bana. Bakalım yayın sonuna kadar şu beğenileri altmış yapacak mıyız? Bugün e, birbirimizi şaşırtalım. E, bakalım bugün beğeniler altmış olacak mı? Lütfen siz de takipte kalın beğenileri arkadaşlar. E, şimdi sayım yapalım. Bakalım kimler katılmış. Bu arada e, yarın cuma arkadaşlar. Bugün cuma gecesi. Rabbimden sizlere sağlık, huzur ve evlerinize, yuvalarınıza bereket diliyorum. Ee, bu arada arkadaşlar siz hemen yayına devam edin. Aşağıdan beni çağırıyorlar. Ben iki dakikaya geliyorum arkadaşlar. Siz devam edin lütfen.
Geldim arkadaşlar. Şimdi ne diyordum, ne dediğimi de unuttum. Yayını yeni açmıştım. Ee, neyse tekrardan söyleyeyim o zaman. Yarın Cuma arkadaşlar. Rabbimden önce sizlere sağlık, huzur ve evlerinize bereket diliyorum. Allah'ım sizleri kimseye muhtaç etmesin inşallah. Şöyle bir bakalım bugün yayına kimler katılmış. Meliha teyzeciğim hoş geldiniz. Fatma teyzeciğim hoş geldiniz. Ee, Sevgi ablacığım <clears throat> hoş geldiniz. Şöyle bir bakalım. Tunzali Hanım hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Nermin Hanım hoş geldiniz. Ben de öpüyorum Sevgi ablacığım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yayını şöyle biraz ee, yani ben e, sizlere nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Bugün yayını biraz erken kapatsak olur mu arkadaşlar? Çünkü e, aşağıdan çağırıyorlar benim. E, gitmesem de olmuyor. Misafirleri gelecekmiş. E, sonra hani sorun yaşamak istemiyorum. Yani çok özür dilerim. Kusura bakmayın.
Ya hiç istemezdim. Bilseydim hani ilk gösterimi bile yapmazdım. Hepinizi buraya topladım. Güzel bir sohbet olsun istedim ama e, maalesef hani şey misafir gelecekmiş aşağıya. O yüzden çağırıyorlar benim. Kusura bakmayın, haklarınızı helal edin. Yarın akşam görüşelim olur mu? Tamam Sevgi ablacığım, çok teşekkürler. Arkadaşlar yarın lütfen burada toplanalım inşallah. Yarın eee, hani gündüzden hallederim inşallah. Kusura bakmayın tekrardan iyi geceler diliyorum. Görüşürüz. Yarın akşam lütfen görüşelim. İyi geceler.